Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili boğalar için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kart kendini attı. Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da kurum, hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız arkadaşlar. Niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir kartla açtık. Yıldız kartı, şifalanma kartıdır arkadaşlar. İyileşme kartı. Değnek üçlüsü, kupa altılısı, kılıç kraliçesi, kader çarkı, kupa sekizlisi, kılıç beşlisi, değnek şövalyesi, kılıç altılısı ve kılıç sekizlisi. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Burası hep yani alt kısımda çıkan kartlar hep böyle iç dünyanızda mücadele verdiğiniz, kaygı, endişe yaşadığınız, öfke duyduğunuz, kızgınlık duyduğunuz, yani sizi üzen, sizi yoran, sizi yıpratan, size karşı samimi olmayan ya da ihanet eden kişi ya da kişilerden uzaklaştığınız bir süreci anlatıyor Kupa sekizlisiyle beraber. Burada ise artık bu durumun bir iyileşme, bir şifalanma sürecine girdiğini, artık geçmişe değil geleceğe odaklandığınızı, hedeflerinize odaklandığınızı, bu kişiyi ne kadar özlüyor olsanız da bu konuda net olduğunuzu, artık bu döngüden çıkmak istediğinizi gösteriyor kartlarınız. Bu daha çok böyle sanki böyle toksik bir ilişkiden bir çıkış, bir bitiş. Yani burada hep fırsat vermişsiniz, hep şans vermişsiniz ama her seferinde bu kişi aynı, huyu suyu değişmemiş. Yani size ihanet etmiş olabilir, verdiği sözleri tutmamış olabilir. Ondan istemediğiniz davranışları yapmaya devam etmiş olabilir. Hep burada elim kolum çaresiz. Ona şans verdim ama o verdiğim hiçbir şansın kıymetini bilemedi. Her seferinde beni hayal kırıklığına uğrattı dediğiniz bir enerji var. Bakın burada çok güzel bir enerji var. Yani bir şeyden kurtuluyorsunuz. Toksik bir ilişkiden kurtuluyorsunuz ve artık geleceğinize odaklanıyorsunuz. Sizin için bir döngü değişiyor arkadaşlar ve bu konuda da kararlısınız. Ne kadar hala iç dünyanızda bu kişiye karşı hem özlem hem öfke duyuyor olsanız da, bu yüzden de kendinizi çaresiz hissediyor olsanız da artık geçmişe değil geleceğime bakacağım dediğiniz bir enerji var ve bu kararı almanızdan itibaren böyle o içsel huzuru yaşamaya başladınız veya başlayacaksınız sevgili boğalar.
Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kılıç onlusu, tılsım üçlüsü, değnek şövalyesi, kupa onlusu, kupa prensi, kupa şövalyesi, aşıklar kartı ve büyücü kartı. Şu iki kartı da alacağım. Azize ve kupa ikilisi. Şimdi sevgili boğalar, burada ikili ilişkinize ya da evliliğinize dair zorlu bir sürecin bittiğini, artık dengelerin oluştuğunu, buzların eridiğini, haneniz üzerinde, ilişkiniz üzerinde yeniden gökkuşağı açtığını gösteriyor kartlarımız. Aşıklar kartıyla beraber iki tarafın da birbirine karşı hala tutkuları, duyguları, arzuları yoğun. Burada aslında problem iki tarafın açık ve net bir iletişim kuramaması büyücü kartıyla beraber. Araya üçüncü kişiler girecek. Bu üçüncü kişilerden kastettiğim şey kötü bir enerji değil arkadaşlar. Hani aileler girebilir, ortak arkadaşlarınız girebilir. Yani burada kişilerin amacı sizi barıştırmak, yan yana getirmek ki bunu da başaracaklar. Çünkü niyetinizdeki kişi direkt size gelemiyor olsa da devreye birilerini ya da birisini sokacak. Burada karşılıklı yapacağınız açık ve net bir iletişim var. Bununla artık böyle dengeler oluşacak. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili boğalar. Azize kartıyla beraber herkes eteğindeki taşları dökecek. Yani iki taraf da masum bir şekilde bazı şeyleri tam olarak birbirine anlatmamış olabilir. Hani burada kötü bir niyetten ziyade bir şeyler gizlenmek istenmiş olabilir, söylenmemiş olabilir. Burada büyük bir enerji çıkmadı. Yani üçüncü bir kişi enerjisi çıkmadı. Daha çok üçüncü sebeplerden dolayı bir kopukluk, bir küslük enerjisi çıktı. Ama tekrar söylüyorum, ilişkiniz ya da evliliğiniz üzerinde gökkuşağı yeniden açacak. Açık ve net bir iletişim kuracaksınız. Karşılıklı yapacağınız bir konuşma var. Ayın 2'si, 12'si, 22'si 2 gün 2 hafta içerisinde niyetinizdeki kişiyle yapacağınız açık ve net bir iletişim. Bazı kişi ya da kişilerin devreye girmesiyle beraber yeniden dengeye gelecek, yeniden birliktelik görünüyor kartlarımızdan. Peki boğa burçlarının kariyer hayatlarında, para kapılarında neler bekliyor? Bunu da soralım. Boğa burçlarına para kapılarında ve kariyerlerinde neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak dedim ve Kılıç Prensi, Değnek Onlusu, Tılsım onlusu, Kılıç dörtlüsü, Tılsım şövalyesi, Joker kartı, Değnek kraliçesi ve kupa ası. Şimdi sevgili boğalar, bakın burada değnek onlusu üzerine joker kartı gelmiş. Yani çok düşündünüz, kafanıza çok taktınız, artık yoruldum, artık tükendim, artık nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum dediğiniz bir durumla ilgili böyle joker kartı ile beraber yüklerinizden kurtulup özgürleşeceksiniz. Tılsım şövalyesi geciken bir durumu, geciken bir hak edişi temsil eder. Kılıç Prensi ile beraber bir iş haberi bekliyorsanız, hane içerisinde bir mal mülk paylaşımı ile ilgili bir durum varsa, burada size yeni bir kapı açılıyor arkadaşlar. Bakın kupası ilahi bir destek, ilahi bir yardım. Hiç ummadığınız anda, kendinizi tükenmiş hissettiğiniz bir anda gelecek. Çok ama çok sevineceksiniz. Ayrıca çok da sabırsızlanacaksınız. Dualarınız kabul oluyor. Sevgili boğalar, burada çok güzel bir nasip var size. Bu geciken bir durum. Yani uzun zamandır bu durumun gerçekleşmesini ya da bu haberin gelmesini bekliyorsunuz. Değnek sekizlisi, Tılsım Kralı, Adalet kartı ve Kılıç üçlüsü. Evet, sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Özellikle de bakın bir hane içerisinde mal mülk paylaşımı varsa ya da haksız yere işten çıkarıldınız, bir tazminat sürecine girdiniz, yani hak arayışı içerisine girdiniz. Artık bununla ilgili böyle bir gelecek olan büyük bir nasip de olabilir. Çünkü Tılsım Kralı ve Tılsım Şövalyesi ile beraber elinize büyükçe bir nasibin de geçeceğini söylüyor. Bakın değnek sekizlisi ayın 8'i, 18'i, 28'i 8 gün 8 saat içerisinde dahi gelebilir. Çünkü değnek sekizlisi çok kısa bir süreyi temsil eder sevgili boğalar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa üçlüsü, ermiş kartı, değnek yedilisi ve değnek beşlisi. Şimdi sevgili boğalar, burada bir laf, bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Bu başlarda biraz canınızı sıkacak, iç dünyanıza yöneleceğinizi gösteriyor. Ama sonra diyeceksiniz ki neden ben kendimi suçlu hissedeyim? Kim bana ne dediyse, kim arkamdan oyun oynadıysa, kim arkamdan iftira ettiyse onlarla yüzleşeceğim. Onlara hesap soracağım. Çünkü burada münakaşaya gireceğiniz, hesap soracağınız kişi ya da kişiler olacak. Özellikle de bu bulunduğunuz arkadaş ortamında olabilir. Çünkü burada kararlı bir şekilde iç dünyanıza yönelmek yerine cesaret edip mücadele edeceksiniz ve hakkınız olanı da alacaksınız. Yani bu kişi ya da kişilere tabiri caizse hadlerini de bildireceksiniz. Bir iftira, bir söz, bir oyun kulağınıza gelebilir. Başlarda dediğim gibi biraz canınız sıkılacak ama bir toparlanma süreciniz hızlı olacak. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.